İkinci el satıyorsunuz.
Evet.
Bayağı bir e, rağbet var mı ikinci ele?
Yok abi işler yok abi bırak yok. Yok.
Ama fiyatlardan dolayı bir ikinci el yerlerine bayağı bir rağbet olduğu söyleniyor.
Yok abi söylesinler. Ya Allah bereket versin. Şey değil yani şükür.
Yani hiçbir artış olmadı mı?
Şükür. Yok canım ne artış olacak abi, millet şükür iyi yani. Herkes alışveriş güzel oluyor.
Merhaba.
İkinci el fiyatlarına, ikinci ele daha doğrusu bir rağbet var.
Var var.
Bunun sebebi nedir?
Sebebi işte yeni bahalamış olduğundan.
O yüzden insanlar gelip buradan ikinci el kıyafetler alıyor.
Evet. Evet.
Şükür. Olduğu kadar.
İkinci el saat satıyorsun herhalde.
Evet.
Satışlarda artış veya düşüş oldu mu?
Yani tabii ki piyasa genelde durgun şu anda.
Sebebi nedir amca?
Sebebi her taraf kriz içinde yani sebebini siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz.
Ya torna, e, pense, tornavida, e, bunlar ihtiyacım var.
Hmm. Anladım.
Bunları almaya geldim.
Eskiden bir laf vardı. Bu bit pazarına nur yağdı derlerdi.
Do- e, doğrudur o zaman.
Hala yağıyor mu bit pazarına nur?
E, görünüşe göre bazı bütçesine göre vatandaş uygun diye gelip burayı tercih ediyor.
İkinci el niye alıyor insanlar?
Ya ikinci el bazı sıfırı pahalı oluyor. Kullanmışını daha iyi tercih ediyor yani.
Şükür işlerimiz fena değil.
Bit pazarına nur yağıyor mu?
Yağıyor ya, her bak bir gördüğünüz gibi yağıyor.
Nasıl işlerde bir artış veya düşüş var mı?
İşlerde biraz düşüş var tabii. Biraz ekonomik şeyden dolayı biraz piyasada bir şeylik var yani, düşüşlük var.
İnsanlar ikinci elde mi alamıyor artık?
Yani biraz düşüşlük var dediğim gibi.
Sebebi nedir bunun hocam?
Sebebi işte ekonomi, biraz kriz var tabii piyasada. Biraz kriz var yani.
Sizin satışlarınıza düştü böylelikle.
Yani.
Sağ ol hocam.
İşletmecisiniz herhalde.
İşletmeciyim hocam.
Bu son zamlardan sonra ikinci elde satışlar arttı mı?
Piyasa ne kadar kadar da olsa cansızlık var ama yine de oluyor yani. Olmuyor dersek yalan olur.
Satış biraz arttı. İnsanlar size mi yönelmeye başladılar?
Yani yeniyi alamıyor on üç on dört milyar. Burada bir milyara sekiz yüze, bir buçuğa dolap alabiliyor.
Yani alım gücü yok.
Alım gücü.
Alım gücü olmayınca yok yok.
Buna rağmen yok. İkinci elde bile alım gücü yok diyorsunuz.
Çünkü pahalı diyor. Adam ikinci el almam diyor. Hani bu pandemiden dolayı da adam diyor ki hani ikinci el ayakkabılar diyor, ne yapacağım diyor.
Hı hı.
O da var. O da onun için yani pek millet biraz tadı tuzu yok ortalığın yani. Tadı tuzu kaçtı.
Anladım. En çok kimler gelip alışveriş yapıyor sizden?
Her türlü insan geliyor yani. E, zengin, zengin tabakasından tut, Aşağı tabakadan belli geliyorlar yani. Gariban yani yani gariban. İnşaatlarda, maşaatlarda çalışanlar. Ankara'nın tarihi bir bit pazarı olduğu o, o halde yani bit pazarının biraz e, tadı tadı tuzu kaçtı yani.
İnsanlara ikinci el, yani ikinci el alım gücü de düştü. O da yok yani. Şimdi şu Etvai bölgesinin mesela şöyle ben buraya otuz kırk senedir gelirim. Benim yaşım elli küsur oldu, daha fazla. Her neyse onu geçelim. Şimdi burada var ya eski duruma göre mesela üç beş sene öncesinin durumuna göre beşte bir bile. Fatih abi! Fatih abi! Tuyumuna gidiyor ya. Beşte bir bile alım gücü yok. Yani mal yok daha doğrusu. Piyasada mal yok. Bir de ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu Suriyeliler var ya, bu Suriyeliler ortalığı mahvetti yani. Aslında bunların bir an önce gitmesi lazım arkadaş. Bunlar yani yok yani bu siyaset siyaset dökümü veya siyaset siyasetin mesela burada güdümü falan diye herhangi bir şey söz konusu değil. Yani şu parti bu parti değil. Burada biz partizanlık yapmıyoruz. Herhangi partiyle falan da şeyimiz yok yani. Ha. O zaman gider oyumuzu kullanırız. O ayrı bir konu. Ben size bir şey söyleyeyim. Bu Suriyelilerin de çok etkisi oldu. Bu gel, gelen mesela ürün dışarıdan şuradan buradan gelen ürün hep Suriyelilere, pardon özür dilerim. Hep Suriyelilere gidiyor. Bu da bizi kızdırıyor yani işin doğrusu. Ben de esnafım aynı zamanda. Fakat hani mal nerede? Yok. Yok abi, ürün yok. Piyasada ürün yok yani. Çünkü alım gücü olmayınca ürün olur. Yani al, alan kişi alan olmayınca ürün gelmez. Ürün gelmeyince kimse bir şey alamaz. Yok yani yok. Bu Suriyeli bizim ülkemize boş boşuna geldi. Ya biz bunları boş boşuna besliyoruz. Ben şahsen ben şahsen kendi etrafıma göre, hatta şöyle söyleyeyim, Türkiye genel durumuna göre ben bunlara hakkımı helal etmiyorum arkadaş. Ha, bunlar ne?
Peki hocam.
Bu Suriyeliler, Afganlar, şunlar bunlar yediğine içine. Vallahi de haram olsun, billahi de haram olsun. Vatan haini bunlar. Bunlar vatan haini arkadaş. Vatanını bırakıp kaçıp gelen insan insan değildir. Ha yüzde neler oluyor? Senin karılarına kızına mesela laf atıyorlar, sarkıntılık ediyorlar, bilmem şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar falan filan. Bir de geliyorlar buradan mesela atıyorum şunun fiyatı on lira. E bize bir liraya olmaz mı? Ya sana ben niye bir liraya vereyim ben buraya? Kendi insanıma bedava veririm, sana yine bir liraya vermem. E bize ya on lira şey sana tutuyor diye onda bir fiyat teklif ediyor. Lan bunun fiyatı on lira. Bana bize bir liraya olmaz mı? Biz işte Suriye'de cehennemin dibinden gel ya. Cehennemin dibine git ya. Bu kadar da net söylüyorum. Ben bu kadar ne, kimi nereye giderse gitsin bu lafı yani. Hangi yani parti veya şu bu meselesi değil. Bu Türkiye'nin iç politik, tüzük, siyaseti yanlış arkadaş. Suriyeli konusunda yani dış olarak mesela hani dıştan gelen şu kişilere yani e, bakıldığı zaman ya bizim şeyimiz yanlış arkadaş. Biz aslında hak olarak bunları var ya kabul etmeyeceğiz aslında. Ama biz çok duyarlı bir halkız. Çok misafirperver bir, bir halkız. Ama ben şahsen Türkiye genel durum olarak, ben de eski bir jandarma olarak ben hakkımı helal etmiyorum arkadaş.
Daha oyun oynuyoruz biz de bak. Makine yıkıyoruz.
Şu fiyatlardan dolayı ikinci ellere rağbet olduğu söyleniyor.
Hiç de görmedim.
Yok mu? İkinci elde mi almıyor insanlar?
Bir haftadan beri, bir haftadan beri hiçbir iş yapmadık. Daha siftah yok.
Sebebi ne hocam bunun? Sebebi nedir?
Vallahi bilmiyorum.
Yani bit yani bit pazarına nur yağmıyor mu artık?
Kimse gelip gitmiyor ha. Yok, nur yağmıyor gayrı.
Gayet yağmıyor.
Nursuz kaldık.
<laughs> Nursuz kaldı. İkinci ele rağbet var mı?
Olmaz oğlum, hep sırada la. Kapışıyorlar hep.
Neden amca?
Ne bu ne? Ne bu?
Röportaj yapıyoruz amca.
Röportaj. Boş röportajı.
Satışlarda diyorum artış oldu mu?
Yok abim ya.
Neden hocam?
Yok abim.
Düştü mü?
Valla
Eskiden daha mı iyiydi?
yani önceden daha iyiydi abi.
Eskiden daha iyiydi abicim.
Şimdi fiyatlar arttı. Şimdi gelip giden de yok yani.
Hanımefendi röportaj yapıyorum şu anda. Bankadan arıyorlar da. Röportaj yapıyorum lütfen. Hadi iyi günler, iyi günler. Kredi verelim diyorlar. İşler bitik abi. Çok sıkıntıdayız abi. Niye gülüyor abi? <laughs> Abim yine gülüyor karşıdan. <laughs> Harbiden çok sıkıntıdayız abi. Paramız pul oldu abi.
Ne oldu hocam, gelmiyorlar mı artık?
Paramız pul oldu. Eşya alamıyoruz abi. Gidiyoruz adrese mal almaya.
Hı hı.
Eskiden bin liraya aldığımız malzemeye beş bin veriyoruz, yine alamıyoruz. Durumlar çok kötü abi. Bak şu adamın düştüğü hale bir bak abi. Kuyumcuydu bu arkadaşımız. Şu haline bir bak şimdi.
Öyle miydi hocam?
Doğrudur abi. Kuyumcuyduk abi. Battık.
Ne oldu? Altınları bankaya mı yatırdınız hocam?
Yo yatırmadık abi. Çarptılar bizi abi. Dedi, bu iş daha iyi dediler. Bu işe geldik abi. Bu işte bitti. Zaten yıkılacak buralar abi.
Yıkılacak diyorsun.
Kamera taşı benim adam lazım mı abi? Ekmenden ne diyeyim bari seni. <laughs>
İş yok.
Birinci el, birinci elde fiyatlar çok yük.
Birinci elde pahalı, ikinci elde bulamıyoruz. Bulsan da çok pahalı.
Niye insanlar satmıyor mu size artık?
Satmıyor tabii. Ne olacak? Satmıyor ki.
Eskiden daha mı fazla satıyorlardı?
Eskiden tabii eşyayı değiştiriyorlardı. Şimdi değiştirmiyorlar.
Değiştirmedikleri için siz de eski eşyaları alıp satamıyorsunuz.
Değiştirmedikleri için biz evet ya, satamıyoruz tabii.
Anladım. Bunun sebebi nedir?
Pahalılık. Çok pahalı. Hayat çok pahalı.
Ya bir tabir vardı.
Evet.
Bit pazarına nur yağıyor diye. Artık yağmıyor mu?
O yağmıyor kalan. Nur falan yağdı yok.
Niye yağmıyor hocam?
Bilmiyorum, yok işte, iş yok.
İş yok.
Yok, iş yok.
Ne olacak hocam?
Vallahi bilmiyoruz. Allah hayırlara tevbe ama bilmiyorum yani. Zor.
Anladım. Bit pazarına nur yağıyor mu?
Yok abi ya.
Neden hocam?
İşsizlik.
İşsizlik. İnsanlar mal satmıyor diyor.
Ya mal düşmüyor, mal gelmiyor abi. Eskinki kadar tadı yok yani.
Yani insanlar yeni mal alamadığı için size de eski eşyalarını veremiyor.
Evet.
Siz de bir devir daim yapamıyorsunuz.
Yani millet artık elindekini tutma derdinde.
Elindekine sahip çıkayım diyor.
Aynen öyle abi.
Peki kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Teyzem merhabalar, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Bit pazarına nur yağıyor mu artık?
Hiç bilmiyorum vallahi.
Yağmıyor. Yağmıyor daha hala.
Hiç bilmiyorum.
Hep
Benim yani buralarla pek işim yok da.
Ha. Eski eşyalarda satışlarda bir artış oldu mu diye soruyoruz ama eski eşya satıcıları da bayağı bir şikayetçi.
ne diyorlar?
İnsanlar diyor mal satmıyor bize diyor, biz de diyor alıp satamıyoruz diyor.
He, o zaman parası yok milletin demek ki.
O mu çıkıyor ortaya?
Ortaya o çıkıyor. Öyle ya, değil mi?
Sebebi ne hocam bunun?
E sebebi ekonomi, paranın olmayışı. Ben e, üç yüz liraya televizyon alacağım diye geldim. Cepte üç yüz lira. üç yüz lira var, adam bin, bin, bir buçuk milyon lira diyor. Gücüm yok işte, param.
Bundan televizyon alacağım.
Ben vermeden abi, ayıp olur yani. Ben öyle biliyordum yani bit pazarı ucuz olur diyordum. Değil maalesef.
Satışlar vallahi durgun.
Neden hocam? Bit pazarına nur yağmıyor mu artık?
Yok, eskisi gibi değil. Hastaneler kalktı, iş bitti.
Beraber.
Fiyatlarımız bayağı uçtu onlarda. Yeniler fiyat yapınca bunlar da ister istemez yapmaya başladı.
Niye satış yapamıyor musunuz artık?
Durgun bayağı ya.
Eskiden daha mı iyiydi?
Daha iyiydi tabii.
Sebebi ne hocam bunun?
Sebebi milletin alım gücü yok.
Ya şey diyorlardı, bu bit pazarına nur yağıyor diyorlardı. Artık nur falan yağmıyor mu hocam?
Ne nuru? Bu sefer ne nur falan iyice sinek yağmaya başladı.
Nedir bu? O güzel. Vallahi İyiyim, siz de iyisiniz inşallah.
Nasılsın, iyi misin amca? Ne almaya geldiniz?
Ya işte bir tane bundan aldım ben. O da artık bu ancak patates yiyebiliriz. Patates e, dilim yapmak için.
Patates dilimi yapın.
Evet.
İkinci el mi hocam o?
İkinci.
E, ikinci el, evet. E, ya pazarlıkla hacı şey, kamera karşısında buyurun bir otuz beşinizi alın.
Pazarlık ettik. Anlaşamadık. Ben kırk lira istiyorum.
E, sen de kimin hoşlusun benim de. Hangi kanal sizin?
GORDİON Haber amca.
Güzel, güzel. E, vallahi şimdi sıkıntı çok.
Neden sıfır almıyorsun?
Abi inan Allah'a benim şu, bakın şu an çocuğum şeyden, teşekkür ederim.
Gücüm var abi. Allah bereket versin.
Hastanede yatıyor. Elektrik akımına kapmış. İki aydır yatıyor. Ee, inan Allah'tan hiç e, benim bir gücüm yok. Evim kira bile her şeyim her şeyim. E şimdi nasıl alacağım? Bunu da görmüşüm, bu kadar parayla şükür etmem lazım. Vallahi şükür etmem lazım yani.
Allah bereket versin.
Evet, teşekkür ederim. Yani gerçekten zor.
Peki kolay gel kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, Allah razı olsun.
Satışlar
Durgun Ramazan.
Ramazan'dan dolayı mı durgun?
Tabii tabii.
Anladım.
Milletin alım gücü yok. İkinci elde bile alamıyorlar işte.
Niye pahalandı mı ikinci elde?
Yok, ikinci elde zam yok. Aynı. Biz nasıl alırsak üç beş kar veririz gidiyor.
Ama ona rağmen insanlar alamıyor diyorsun.
Alamıyor. Alamıyor.
Anladım. Bunun sebebi ne hocam?
E ne olacak? Markete girir mi? Bir kahvaltıyı zeytin, peynir, ekmek elli lira. O da kilo değil.
Yumurta
Yumurtayı zaten iki iki alıyoruz. Tek tek alıyoruz.
ne olacak?
Vallahi iyi değil bu durum. Gidiş iyi değil.
İnşallah iyi olur amca. Böyle gitme.
Zannetmiyorum. Daha kötü olmasın da bugünlere razıyız.